Ne kadar da güzel bir gün. Bana bir yemek lazım. Çabuk bulmalıyım. Gideyim de gideyim. Ben neden kendimi yürütüyorum ki? Çabuk yürüyeyim de gideyim. Gidiyorum vallahi yemek aramaya. Gidiyorum, gidiyorum. Zaten yemeği birazdan bulurum. Gideyim, gideyim. Gideyim, gideyim. Aha, buldum yemeği. Fış.
Yapma abi. Yapma, yapma. Abi yapma, yapma.
Al kanka bu, al kanka bunu şimdi.
Alıyorum kanka. Ölümüne hazır ol.
Eyvallah. Hadi işine gidebilirsin. Şimdi yeme vakti. Lan acaba şimdi mi yesem akşam mı yesem? Şimdiyim, akşam yemeğini de şu kafasını yerim. Kafası çok güzel. Nom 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 nom. Geriye kafası kaldı. Onu da ya yarın değil lan, akşam yerim. Ya ne yarını ya, akşam olsun yerim. Ah, kalktım valla. Neden akşam olana kadar uyudum bilmiyorum. Acaba deli miyim lan? Yok ya, öyle değildir. Şimdi kafasını yiyebilirim. Çok da güzel yedim. Size düşünmez iyi.
Abi bunu kim attı? Kim attı bunu?
İyi.
Abi sen ne yapıyorsun bana be?
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım lan.
Kim yaptı o zaman? Senin yüzünden bayıldım lan. Bunu kim yaptı o zaman? Abi çekil sen.
Tamam, çekildim.
Abi bunu kim yaptı? Abi bak şimdi bu beni öldürecek abi, ayağımı kıydı.
Lan uçuyor. Ayağımı kırdı. Lan adamın da sadece kafası kaldı. Benim de sadece kafam. Ne? Kafam kaldı ya. Bu nedir ya? Kanka. Geri istiyorsan vücudunu verebilirim sana. Sen mi yaptın lan? Sen mi yaptın? Bak kötü yapacağım. Normal ya, kafamı kapatacağım sadece. Abi kafamı. Abi hadi yapsana. Sonunda tamamlayabildim. Ne ara oldu lan burası temizlenmiş. Kim yaptığını anladım. Elime silahımı da alayım. Ver bakayım. Versene. Silah. Gelmem lan ben sana. Ben gelmem sana. Vurarım. Bak vurarım. Ulan. Abi benden gitti valla. Bunu yapmalıyım. Öldüm lan. Lan hep sadece kafam kalıyor. Bu kafa neymiş ya?